Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceylan. Bugün kanalda ilişkiler üzerine konuşacağız. İlişkileri konu başlığı olarak aldığımızda çok geniş kapsamlı bir konu. Ancak ben bugün en önemli ilişki konusunu almak istiyorum. Yani kendimiz üzerine. Hayatta her şeyle ilişki kurabiliyoruz. Her gün kahve içen bir kişiyi örnek alırsak, her gün aynı bardakla o kahveyi içiyorsa o bardakla bir ilişkisi oluyor. Her gün aynı yolda yürüyorsa, yolda gördüğü bir çiçek varsa o çiçekle bir ilişkisi oluyor. Her gün aynı fırına gidiyorsa o fırınla bir ilişkisi oluyor. Yani hayatta her şeyle ilişki halinde olabiliyoruz. Ancak en önemli ilişki kendimizle olan ilişkimiz. Kendimizle olan ilişkimizi de başlık olarak aldığımızda yine birçok alan çıkıyor. Ancak bugün birkaç konuya değineceğim. Mutlaka kanalda kendimizle olan ilişkimiz üzerinden değineceğim konular olacaktır. Burada herhangi bir tanı koymuyoruz. Öncelikle ben psikolog değilim. Bir danışmanlık almanız gerekiyorsa mutlaka bu danışmanlığı almanızı öneririm. Öncelikle kendimizi sürekli eleştirip, kendimizi sürekli hor kullanıp kötü davranmamız üzerine etrafımda çok sık gördüğüm için bu konuyu konuşmak istiyorum. Eğer kişi özellikle çocukluktan çok eleştirel ebeveynlerle büyüdüyse, yani bu anne baba da olmak zorunda değil, çekirdek ailemizde çok yakın bir akrabamız, çok yakın annemizin, babamızın bir arkadaşı veya komşumuz, çok eleştirel tavırlarda büyüdüysek, çocukluk da dahil, mutlaka büyüdüğümüz zaman bu bizim hayatımızda tesir ediyor ve bu artık bizim normalimiz oluyor. Yani kendimden örnek verecek olursam, hayatımda ilk defa kamera karşısına çıkıyorum. E, saçımı taradım tabii ki de ve şu an bunu yaptım. Bunu yaptığımda buradan bir şey çıkmış olabilir. Saçımın taradığım bir tarafı bozulmuş olabilir. Eğer ki sen burada veya ben izlediğimizde buradan bu çıkmış, işte zaten göremiyorsun, neden bunu yaptın, işte neden böyle yapıyorsun, buran böyle çıkmış. Sürekli kendine, çünkü bu normalin artık, eleştirip sürekli kendine bir kavga halindeysen bu dışarıya da yansıyor maalesef. Artık içinde kendinle o kadar çatışma halindesin ki X bir kişi önünde yürürken neden çok yavaş yürüdüğü konusu bile seni rahatsız ediyor. Yani burası senin babanın yolu mu? Burada neden bu kadar yavaş yürüyorsunuz? Önümden çekilsene gibi. Yani artık kendi içindeki çatışma dışarıya da yansımaya başlıyor. Burada fark etmeliyiz ki biz bu kişiden tabii ki kendimizin her haline kabulüz. Ancak bu kişi sana katkı mı bu hayatta?
Bu kişi nasıl olduğu ve kimin yaptığının hiçbir önemi yok. Çünkü bu da bizi kurban rolüne sürükler. Evet, onların olmaması gerekiyordu. Evet, onların yaşanmaması gerekiyordu. Ancak oldu. Oldu ve artık sonrasında sen bu bilinçli zihninle bu yolculuğunu nasıl dönüştürebilirsin? Dönüşüm sağlanması için öncelikle ilk başta kabule geçmemiz gerekiyor. Yani o kişinin yürümesinin seni rahatsız etmemesi lazım. İlgilenmemen lazım. Senin kenardan gitmen lazım veya beklemen lazım kişi gitsin veya hiçbir şekilde alternatifin yok. Müsaade istemen lazım gidebilmek için. Ancak o kişinin yürümesi seni rahatsız ediyorsa bu artık senin içerideki kavganın dışarı yansımış hali oluyor. Öncelikle dönüşüm için bunu kabul etmemiz gerekiyor. Kabule geçtiğimiz an hayatta dönüşümümüz başlayacak oluyor. Bir öneride bulunmak istiyorum. En son ne zaman kendine nasılsın diye sordum. Ama gerçek manada nasılsın diye sordum. Herkese soruyoruz. Yolda gördüğümüz herhangi birisi bile, yani çok uzaktan tanıdığımız biri de olabilir. Nasılsın, nasıl gidiyor, ne yaptın diye. Belki duymak için soruyoruz. Hiçbir önemi yok bunun. Ama en son ne zaman kendine nasılsın diye sordu. Bir yere gitmek istemediğinde veya bu negatif olmak zorunda değil, çok gitmek istediğinde. Neden oraya hiç gitmek istemiyorsun? Seni, beni oraya gitmemi engelleyen ne? Ne hissediyorum da, beni ne tetikliyor da oraya gitmek istemiyorum? Veya bu içime bu gelen coşku ne de ben oraya bu kadar çok gitmek istiyorum? Kendinle en son ne zaman bu kadar çok ilgilendin? Çok ilgilenmene de gerek yok. Kendinle en son ne zaman ilgilendin? Ama gerçek manada. Hayatta herkesle ve her şeyle ilgileniyoruz. Annemizle, babamızla, kardeşimizle, çocuğumuz varsa çocuğumuzla, evcil hayvanımızla, evdeki çiçeğimizle, eşyalarımızla, yatağımızla, her şeyle çok ilgileniyoruz. İşimizle. Ancak en son ne zaman kendinle bu kadar ilgilendin? Çok az da olsa en son ne zaman kendinle ilgilendin? Kendimizi bir kenara attığımızda bu yine çocukluktan öğrenilmiş bir şey olabilir ve bu artık bizim normalimiz olabilir. Ancak doğrusu bu demek değil. Tabii ki artık belli bir zaman diliminden sonra bu eğer ki içsel olarak seni çatışmaya ve huzursuzluğa götürüyorsa burada bir şeyler ters gidiyor demektir. Ve artık burada bunu dönüştürebilecek tek kişi sensin.
Eğer ki birisinin gelmesini beklersen yine kurban rolünde olmuş oluyorsun. Mutlaka senin kendini idrak edip bu dönüşüm yoluna girmen gerekiyor. Bir de öz şefkat konusunda birkaç bir şey demek istiyorum. Herhangi bir olay yaşandığını varsayalım. Bir kötü bir durum. Kendimden örnek vereyim. Şu an bu videoyu çekiyorum. Tabii ki bunu yakın arkadaşlarıma izleteceğim. Ve onlar da bana olumlu eleştiriler yapacaklardır veya çok güzel olduğumu söyleyeceklerdir. Ancak ben izlediğimde eğer ki işte ağzını böyle yapmışsın, elini böyle yapmışım, işte çok kötüyüm, şuyum, işte konuşamamışım, bu nasıl ses tonu diyorsam bu artık kendimle olan kavgam ve savaşım oluyor. Yani burada bunu bir arkadaşıma bu şekilde söyler miyim sorusunu kendine sorman lazım. Bana arkadaşım bu videoyu atmış olsa ben onunla o şekilde konuşur muyum? Eğer ki arkadaşınla veya tanıdığın herhangi biriyle o şekilde konuşmuyorsan kendinle de o şekilde konuşmaman lazım. Çünkü kendine de o sevgiyi ve şefkati göstermen lazım. Ve kendine bu sevgiyi, şefkati göstermeye başladığın andan itibaren zaten bu hayatına sirayet edecek. Değinmek istediğim bir diğer konu, sürekli aynı olayları, aynı kargaşayı yaşadığını düşünüyorsan, enerjetik alanda sürekli aynı enerjide olduğun için, aynı frekansı yaydığın için o olayları kendine çekiyorsun. O tarz insanları, o tarz durumları çekiyorsun. Yani o ya-, yavaş yürüyen insan, senin o yavaşı göreceğin insan senin karşına çıkıyor. Çünkü sen onu görmek istiyorsun, onu çekmek istiyorsun. Bu anlaşılabilir bir şey olmayabilir şu anda veya ne demek istediğim anlaşılmış olup idrak edilememiş olabilir. Ancak bunu, bu dönüşümü hayatına kattığın zaman çok güzel özümsüyorsun. Öncelikle lütfen kendine nasılsın diyerek başla. O kağıda büyük harflerle nasılsın yaz ve kendine nasıl olduğunu sor. İlk başta hiçbir cevap bulamayabilirsin. Bu çok olağan. Çünkü kendine hiç nasılsın diye sormamış dahi olabilirsin. Ancak zamanla bu açılacak ve gerçekten o gün nasıl hissettiğini, neden öyle hissettiğini bunu anlayarak, bunu özümseyerek kendi dönüşüm yolculuğunu başlatabileceksin. Bu dönüşüm yolculuğunda e, içsel ve ruhsal olarak e, dönüşmüş bir kişiden bahsetmek istiyorum. Kanalda birçok kitap önerim olacak ancak bugün kanalda bir kitap önermek istiyorum.
Frank'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabı. Umarım şu anda gösterebiliyorum. <laughs> Bu benim ilk videom. Lütfen beni mazur görün. Bu kitap ruhsal yolculukta insanın o içsel ruhsal durumunu özümseyip o çıkış yolculuğunu anlatan çok güzel kitaplardan birisi. Frank, İkinci Dünya Savaşı'nda maalesef ki Nazi kamplarında bulunmak zorunda olmuş ve oradan çıkabilmiş nadir kişilerden ve oradaki psikolojik ve ruhsal yolculuğunu ve sonrasında nasıl bu duruma geldiğini özümseyerek bu kitabı yazmış ve bu gerçekten çok etkili bir kitap. Mutlaka kitaplığında bulunması gerekiyor. Arada açıp açıp okumamız gereken bir kitap. Lütfen sana önerdiğim nasılsın sorusunu gün içerisinde kendine sor. Ve lütfen kendine bu kadar acımasızca davranma. Sen ne zaman kendini seçer, kendi yolculuğunda kendine sarılabilirsen o zaman her şey dönüşmeye başlayacak. O zaman gerçekten o şarkı bambaşka olacak, o güneş bambaşka olacak, o yol bambaşka olacak. Ve lütfen kendine her gün o nasılsın sorusunu sor. Ve önce yazmayla başla. O kağıda nasılsın yazıp lütfen o kağıdı doldur. Bugünlük bu kadar. Devam edeceğim yine. Sevgiyle kalın.